Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serisinin üçüncü kaçıncı? beşinci bölümü aynen. Değil mi? dört veya beş. Hangisi Yasin?
<laughs> dört dört.
dördüncü bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ın yeni sürümüyle, indirdiğimiz yeni sürümüyle oynayacağız.
Yeni sürüm olmasa da bir sürüm işte.
Ee, aynen. Aynen. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı da unutmayın. Şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz.
Aynen. Bir tane korku videosu attık, onları izleyin.
Yani bu arada bu ev sanki bomboş. Bu ev bomboş gerçekten.
Ne? Ne bu?
Evi çok güzel de neyse, ben yine şu süle, süloya bindim.
Bak yat yat gece.
Süloya bindim Samet.
Hadi yat yat gece.
<laughs> Şu yazılar gitse de bir şey görebilsem. Niye uyumuyorum?
Hı.
Ya bende ping var. Değil mi Samet? Birazcık bağır.
Aynen. <clears throat> Aynen.
Neyse ben şu videoyu durdurayım beş dakikalığına. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ne diyorsun Samet? Neyse ben kendi atımı...
Ana. Ne yapıyorsunuz lan? O benim, o benim at, o benim at Yasin.
Bu benim at mı? Benim şey nerede? Beyaz kafa. Samet bu yalnız bizim eski seviye, çok eski seviyedeki video. Eve çok benziyor ya. Çok seviyordum ben.
Ama tabii ki de ne oldu?
Silindi. Kaç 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 kaç.
At, atlar işi gezdirmiyoruz. <gasps> Ben neredeyim ya? Ana at ölüyor.
<laughs>
Atın üstüne bindin mi düşüyor at.
Dur ben ona kırarım.
Hah tamam tamam buradan gelmiştim.
Sülo'ya bin Samet. Sülo'ya.
Yas, Yasin buradan açılıyor.
Çıkardığında böyle böyle daha güzel. La Sülo. Sen beş dakika bir dur. Sülo mu dedim ben buna?
Yere düşüyor oğlum. Evet, komik bir şey değil. Hah, tamam.
Toprak kırdım orada. Kanka dur ben oraları da kırarım. Kırdım orayı. Geç buraya. Tamam hadi gel. Bu arada arkadaşlar son...
Bir daha düştü.
Sen niye oraya atladın ki? Nerede ki? Neredesin lan sen? Bu arada arkadaşlar son üç abone sonra çekilişimizi başlatacağız. Büyük ihtimal yarına kadar elli abone oluruz diye düşünüyorum Samet.
Aynen öyle.
Umarım.
Ben bu atı itebiliyorum değil mi?
Sülo gel gel. Sülo gel.
Çık Yasin oradan çık.
Sülo. Neyse sen beş dakika burada dur.
Heh, tamam.
Beyaz kafalı. Ben şöyle bir geçeyim şöyle.
Aa köpek. Aa dur seni besleyeceğim dur. O köpeği alacağım ben.
Köpek hani lan?
Köpeği buldum dur yavru.
Yavru mu?
Evet.
Yavruysa boşuna verme Samet hiçbir şey.
Yok vereceğim.
Kemiklere yazık.
on tane kemik var.
Gerçekten. Lan kaçma kaçma. Tamam. Kanka gel burada.
Aynen.
Bu arada bak sen buna on tane kemik versen bile anca büyür. Ben bunu bir besleyeyim ya. O besle. Lan nereye gidiyorsun?
İki tane kemik var. Diğer kemik İki tane kemik var.
Lan nereye gidiyorsun?
Diğer kemikleri ne yaptım bilmiyorum.
Yer misin?
Niye vuruyorsun onu?
<laughs>
Gel. Gel gel. Gel. Bak gel. Nankör. İyilik yaptı, iyiliği karşılığını vermedi bize.
Ölmez Samet. Ben dedim on tane hani vardı.
Ya iki tane vardı, ne bileyim. Bir sürü vardı. Onların hepsinden ne oldu ben bilmiyorum.
Arkadaşlar size önceki korku videomuzda dediğim gibi bilgisayarımı alacağım.
Fragman yapalım buradan. Fragmanı da koyacağım.
Vurma vurma vurma. Bu arada Samet bu sanki bu sürüm güzel olmamış gibi. Eski sürümü yeniden indirsek daha iyi olur. Ben onu bugün yeniden indireceğim. Senin burada ne işin var?
Kemik yok.
Sülo'nun arkadaşı. Ben. Samet bu yat Samet bu yataklar galiba şeyin oldu.
Hayır, hayır.
Beyaz kafanın oldu. Ya sanki gözmüş gibi ya. Samet benim beyaz kafanın yatağı oldu burası bak. Burası artık bir e, Sülo'nun yatağı ama.
Ya. Okey.
Sülo ve yok lan sadece şeyin beyaz kafanın.
Siloyu da getirdim.
Yok.
Tamam, getirmek istedim.
Şaka lan şaka. Sülo nerede bu arada?
Evet.
Oğlum Sülo nerede? Samet sen Sülo'yu nereye koydun? Ha Sülo'yu gördüm Samet. Gideyim alayım bekle. Samet Sülo senin atın değil mi?
Atınla dolaşıyor.
<laughs> Oğlum o at benimki.
Sen de benim atıma dolaştın. Ama bak bak atın arkasına döndü. Bak.
Sülo diyor ki lan sahibim geri ver bana diyor. Al atına. Atına kavuştu mu Samet? Atın arkanda. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Neredesin aslında?
Hayır. Hem bu de bana vuruyor ya.
Ya ben senin atın.
Çocuk benim atı öldürecek ya. Hayır. Elma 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 elma. Elma nerede? Elma yok. Elma yok.
E ya elmaların hepsini yedim ya ben.
<laughs> Sen yemedin ki. Sen gittin hepsini Sülo'ya verdin.
Evet. Ne yapacağım?
<laughs> Ya, çocuğu ne yapayım? Bana vurdu.
Sana da atına da vuruyor.
Lan canım yok.
Ana atlat. <laughs> Ben sana biliyorum. Aha! Oha!
Lan nerede bu? <laughs> Çocuğa bak. Atına vurdum. Ee, intikamını alacak mı?
Atına vurdu. Atı öldü lan. Ben öldürecektim. Ben öldüreyim dur. Ben öldüreceğim. Çık. Ana bunlar hiç şey olmamış. Ama at koymayacağım. Atlar kötü ya.
Sülümüş beyaz kafanın şerefine. Atımı öldürdün. Şerefsiz.
Sen de ikisini öldürdün lan.
Ben seninkini öldürmedim. Sen kendikini öldürdün.
Sen, sen benim ikisini vurdun. Ben senin ikisini vurdum.
Ama sen benim atımı öldürdün.
Sen ilk önce vurdun sonra ben vurdum.
Azıcık gideyim. Çok acıktım. Ben gidiyorum.
<laughs> Nereye?
Nereye olacak? Yer kazacağım.
Tamam o zaman.
Birazcık at arayacağım kendime, yeni at.
Ya at mı arayacağım?
Yo. Bulamam ki zaten. Nereye gidiyorsun lan? Bekle ben de geleyim. Bekle atlayayım da ikimiz de ölelim.
Sen atla ben ölmeyeceğim.
Yuhuu.
Ay ya toprak koyacaktım. Aa burada bir yer var. Kır aşağı.
Ümit kıramıyorum.
Ya o yana geç ya. Ne yaptın?
Geç. Aa, kırdım. Geçtim lan. Canım da bayağı gitti ama ya.
Toprak var burada, bir şey çıkacak ha.
Evet.
Ne çıktı? Ne çıktı?
<laughs> Sana çöplerimi attım. Ne?
Ya oğlum niye çöplerini aldın?
Kanka bir şey çıkmadı ki burada. Orada bir şey çıktı mı bari? Ne çıktı mesela? <laughs>
Şey çıkmadı.
Ya bir de üzerimi kapatmış.
Neyse hemen geliyorum buraya, bekle. Kıracağım, üzerine atlayacağım. Bekle sen.
Ya gelme boşuna bir şey yok ya.
Çocuk bir de bana pusu kurmuş. Evet hadi, hadi çıkalım çıkalım çıkalım. <laughs> Bir şey çıkmadı, bir şey çıkmadı, bir şey çıkmadı. Çabuk çabuk çabuk. Çık çık çık.
Ya niye üstümü kapatıyorsun?
Aa!
Oh, hayır.
Ya hayır ya.
Neredesin? Dibimdesin.
Hayır.
Evet dibimdesin.
Olmaz. Olmaz. Bu şimdi olmadı.
Niye üstümü kapatıyorsun ya sen?
Üstünü kapatmadım. Hayır.
Ya üstüme düş. Ya, ya ben çıkacağım ya.
Kanka ben, ben buradan çık.
Ben yapıyor muyum sana öyle şey?
Ben buradan çıkmaya çalışıyorum.
Yapsan küseceksin, çıkacaksın yayından.
Yayından mı? Yayın yapmadık ki.
Oyundan.
Ama yayın yapsak iyi olacak.
Videodan.
E şimdi sen bütün işimi benden aldın.
Ee, sen de benden aldın.
Niye?
Nerede çıktın ya?
Bende taktik var kardeş.
Ee, keşke buraya silahını. Ya ben sana vurmuyorum ki ya.
Süleyman kanka öldü ki. Ni Ben yemek yiyorum. Nimettir bu. Bana niye vurdun? Niye? Şu baltayı görüyor musun?
Tüm şey yemekleri aldın ki sen.
Döveyim mi seni? Üç tane aldım lan. Üç tane tek var bende.
Bende hiç yok.
Neyse. Bu, burada birkaç tuşlar var abi vardı. Ben bunları hiç bilmiyorum. Atımı öldürdün lan. Katil. Oha, elli bir tane kömürümüz varmış bizim bu arada.
Kaç dakika oldu video?
on bir dedim ya.
on bir mi?
Evet bak bu arada elektrikli ray varmış ya, ben bunu kullanırım ha. İyi. Şuradan birazcık taş.
Ya sen bir şey diyeceğim.
Söyle kanka.
Bunu niye yapamıyorsun? Ben bunu sana.
Ne?
Bak.
Ne yaptı Samet?
Bak böyle oluyor. Sen yanlış yapıyorsun.
Kanka bak onları kırma işte. Bak işim var onlarla. Bu arada birazcık bağır.
Aa bak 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 bak.
Gel gel uyu kanka, gel uyu ya.
Bak işte bak işte bak.
Ya gel uyu.
Vuramıyor. Bana gidemem.
Aslında bundan yapsam iyi olur ha. Evet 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 evet. Ben o kadar kısız değilim. Sana bak ok sesleri geliyor.
Vuramaz ki.
Sen ne yapıyorsun orada?
Vuramaz ki. Bana vurmaya çalışıyor ama vuramıyor.
Gerçekten uzaksan bir şeyler yapıyorsun. Gel kapıları kapat uyu.
Geliyor abi.
Çabuk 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 gel uyu. Tamam. Samet de uyuduğuna göre hemencik. Bu arada arkadaşlar e, lan oha. Oha.
Ne yap? Niye vuruyorsun sen oraya?
<laughs>
Hey!
Vagonu koy kanka. Ama şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Bak benim elimde bu var.
Bana bak bana. Şuna bak şuna. Şuna bak.
<laughs>
Tüm levellerimi sen çaldın. Ne yapıyorsun?
Ama olmadı ya.
Oldu ki bak.
Abi olmuyor. Ben bunu atmak istiyorum. Şimdi yetmeyecek.
Yaptım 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 yaptım.
Ne yaptın? Vagon koy. Şuraya vagon koy Samet. Evin ilk başına vagon koy. Ya bak burada. Samet yanıma gel. Vagon koy. Onu oraya koyma. Onu oraya koyma. Gel buraya, buraya gel, buraya gel buraya.
Nereye?
Bak orası üç. Hayır, nereye gidiyorsun? Pardon. Şimdi bak üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, ilk vagon gezimiz. Hayırlı uğurlu olsun değil mi Samet?
Yo sen geçen bölüm gezdik. <gasps> Onun içinden geçti.
<laughs> Eee ne oldu? Ne oldu? Aa, aa!
Ne oldu? Artist. Kapılar açılmıyor, bug'a girdi ha.
<laughs> Git lan. <laughs>
E ben T N T alıp seni bu evi patlatmayacağım mı?
Öyle. İ, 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 oh.
Ama valla ben seni istesem öldürürüm.
Bak bana acıyorum sana ya. Oğlum kalkanımın canı da yok.
Ya artistik çekmeyeceğim.
Sen bana kim ne yapıyorsun?
Ee?
Ya adam olacaksın.
<laughs> Ya.
Adam ol.
Ya uf, bak. <laughs> Ya. E ne yapacağım? E ne yapacağım? E ben şuraya geç. Çekil.
Artistlik yapma. E ben de senin o canını bitiririm ki.
Yalnız can kankanın canı da çok ha. Git. Git senin üzerine parçalarım.
Ya.
Ya. <laughs> Çocuk ölecek. Lan lan.
Öldürürsen konuşmam.
Tamam o zaman ben kaçıyorum. Sana dur, sana komik bir şey göstereceğim. Gel yanıma gel. Al sana bende et. Al sana et.
İstemiyorum.
Gel gel, sende de varmış. Gel bir sana komik bir şey göstereceğim ha. Öldürmedim ki. Gel bir Samet. Gel gel. Şş, niye canım yükselmiyor lan? Gel bir. Bak izle. Kaçıyorum senden. Geç şuna bir. Bak çok hızlıyım. Görüyor musun? Kaçıyorum.
Kaç dakika olmuş bu?
Vallahi bir on yedi neyse burada bitirelim ama hiçbir şey yapmadık ki biz burada.
Yok bir şey mi? Evet. Niye yapmadık?
Bilmiyorum.
Bir şey olmaz ya. Bu bölümde böyle geçsin.
Özür dileriz arkadaşlar. Ama sen hiç ses çıkarmıyorsun ki.
Bugün bu kadar yorgunluk.
Evet arkadaşlar, bu videoda bugün bu kadar olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.